Hafta içinde Ankara'da sonuçlandı. on üç erkek ve on dört kız takımının katıldığı İlkokullar Puanlı Atletizm Birinciliğinde en fazla dikkati çeken nokta hemen her bölge ilkokullarından gelen minik atletlerin yarınlar için ümit vermeleri oldu. Görüntülerini izlediğiniz Kızlar altmış metre engelli yarışmasında Aydın Germencik İlkokulu'ndan Necmiye Kerpiçlik birinciliği kimseye kaptırmadı. Bu dalda Adana Ceyhan Sakarya Atatürk İlkokulu'ndan Halime Tunç ikinciliği alırken İzmir Murat Reis İlkokulu'ndan Rengin Çakır da üçüncü oldu.
Kıymet Aydın.
E, hangi okulda okuyorsun? Kaç doğumlusun?
Kalaba İlkokulu bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum.
E, ne kadar zamandır yapıyorsun atletizmi?
Bir ay oluyor.
Bir ay oldu, yeni başladın. Devam edecek misin?
Evet, edeceğim. Banu Dostlar, altmış dokuz doğumluyum. İzmir Murat Reis İlkokulu'ndan geliyorum. Bir senedir spor yapmaktayım.
E, okul dışında da spor yapıyor musun? Atletizm yapıyor musun?
Evet, yapıyorum. Yapıyorum.
E,
Ayrıca handbol maçlarına da giriyorum.
e, yetmiş beş metrede üçüncü oldun.
Evet.
Daha önce da- derecelerin var mı?
Var. Ee, üç tane birinciliğim var. Bir tane de okulda madalyam var.
Erkekler altmış metre engelli yarışmasında ise Adana Ceyhan Atatürk İlkokulu'ndan Hasan Çağatay birinci olurken İzmir Necati Bey İlkokulu'ndan Başar Demiray ikinci ve İzmir Gazi İlkokulu'ndan Volkan Kırmızıoğlu da üçüncü oldu.
Hasan Karakuş, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Adana Ceyhan'da Atatürk İlkokulu'nda okuyorum. Çalışmalara iki buçuk, iki ay falan oluyor.
Adım Başar Demiray, Necati Bey İlkokulu'nda okuyorum. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum.
Kaçıncı oldun bu yarışta?
İkinci.
İkinci oldun. E, ileride ne olmayı düşünüyorsun? E, atletizme devam edecek misin?
Ederim herhalde.
Edeceksin.
Şimdi bir karar vermedim.
Ben Fatma Tekeli, Fevzi Çakmak İlkokulu İçel. Doğumum bin dokuz yüz altmış dokuz, sınıfım beşte.
E, kaç e, yıldır yapıyorsun sporu?
Üç yıldır yapıyorum.
Üç yıldır. Malzeme sıkıntısı çekiyor musun?
Hayır efendim.
Ben Rengin Çakır, İzmir Murat Reis İlkokulu beş D sınıfındanım. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Bu yarışta birinci oldum. Çok sevinçliyim. Ee, malzeme sıkıntısı çekmiyorum. Öğretmenim Biray Doğan da beni bu yarışa çok iyi hazırlamıştı. Ee, bir de bir altın madalyam, altı tane başarı belgem sekiz yüz metre çapında var.
E, ileride atletizme devam etmeyi düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Kızlar yüksek atlamada yetmiş beş metre yarışmasının birincisi Necmiye Kerpiçlik bir metre yirmi santimle birinci oldu.